Ceylanpınar Tarım İşletmesi'nde 1 milyon 633 bin dekar arazi varlığı ile ülkemizin en büyük tarım işletmesi olan Ceylanpınar Tarım İşletmesi'nde güzlüm ekim faaliyetlerine 45 adet mibzar, 24 adet kamyon ile 1 Ekim 2022 tarihinde başlandı. 220 çalışan personel ile 75 gün sürecek olan ekim faaliyetlerinin 15 Aralık 2022 tarihinde bitirilmesi hedeflenmektedir. 2022 yılında 558 bin dekar buğday, 7500 dekar arpa, 73 bin dekar kırmızı mercimek, 12 bin dekar fiğ, 7500 dekar diğer ekilişler olmak üzere toplamda 658 bin dekar güzlü ekim yapılacaktır. Ayrıca şu anda ekim yapılan güzlük ekilişlerden 225 bin ton buğday, 4500 ton arpa, 10 bin ton kırmızı mercimek, 1000 ton fiğ rekoltesi beklenmektedir. İşletmemizde 6 çeşit makarnalık ve 7 çeşit ekmeklik olmak üzere 13 çeşit buğday üretimi yapılmaktadır. Ekilen tohumlar TAGEM tarafından ıslah edilmiş olup yüksek verim potansiyeline sahip çeşitlerden oluşmaktadır. Islah edilmiş çeşitler diğer çeşitlere göre genellikle %50 civarında verim artışı sağlamaktadır. Ayrıca sertifikalı tohumlular sertifikasız olan tohumlara göre %25 verim artışı sağlamaktadır. Mahsullerden elde edilen ve sertifikalı tohumluklar tigem bayileri, Panko Birlik, Tarım Kredi Kooperatifleri, Tarım İl ve İlçe Müdürlüklerinde vasıtasıyla ülke çiftçisine ulaştırılmaktadır. 132 bin ton tane mısır rekoltesi beklenmektedir.